Sarf ettiği cümleler gerçekten son derece dikkat çekici ve son derece endişe verici. Çünkü Sayın Erdoğan herhangi birisi değil, orası herhangi bir kürsü değil ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde İsrail'in gelecek hedefleri arasında topraklarımız olduğunu söylediğinde bu çok mühim bir konudur. Bunun için o gün meclis resepsiyonunda açıkladım. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin derhal bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Önümüzdeki günlerde ki dün Grup Başkan Vekilimiz Meclis Başkanı'yla benim talimatımla bir görüşme gerçekleştirdi. En kısa sürede Sayın Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bilgilendirmesini, ilgili bakanların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hem askeri açıdan hem dış politika açısından hem de bu tip bir durumda Türkiye'de yaşanacaklar noktasında tüm bilinmezlikleri ortaya çıkaracak, tüm spekülasyonları ortadan kaldıracak şekilde bir bilgilendirme yapmalarını diliyoruz. Şüphesiz böyle bir bilgilendirmenin Dışişleri Bakanı tarafından, Milli Savunma Bakanı tarafından, İçişleri Bakanı tarafından yapılması gereken bu bilgilendirmenin Sayın Erdoğan'ın da mutlaka mecliste bulunduğu ve bakanların yanıtlayamadığı konularda da soruları yanıtlayacağı şekilde yapılması son derece önemlidir. Biz bu oturumun bir kapalı oturum şeklinde yapılmasını önemsiyoruz. Çünkü efendim istihbarat değeri olan bilgiler vardır. Onu burada söyleyemem dedikten sonra bu spekülasyonların önü alınmaz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne böyle açıktan bir tehdidi Cumhurbaşkanı dillendiriyorsa bunu bütün somut gerekçeleriyle, bilgileriyle milletin meclisinden, milletin vekillerinden gizleyemez, açıklaması lazım. Aksi durum, bunu söylemek, efendim tehlike büyük, bir arada duralım, benim arkamda durun, savaş tehlikesi var. Şimdi bunun Erdoğan açısından geçmişte de gerilimi arttırdığı, büyük tehlikelere işaret ettiği ve açsınız, yoksulsunuz, işsizsiniz ama tehlike büyük, beni desteklemelisiniz noktasındaki faydacılığından endişe ediyor herkes. Öyle durduk yerde elbette ki İsrail'in yaptığı insanlık suçunu, terörü, katliamı ilk günden beri lanetledik.
Dünyadaki tüm sol sosyal demokrat partileri liderlerine ıslak imzayla mektup yolladım. Filistin'i tanıyın diye. Sosyalist Enternasyonel'in her toplantısında bildirgeye Filistin'i ekletiyorum. Hangi ülkeye gidersem o ülkenin yöneticilerinin gözünün içine baka baka Filistin'e destek, İsrail'i kınayın diyoruz. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin meselesi tarihsel kökleri olan Ecevit'le Arafat döneminden gelen, Deniz Gezmişler'den beri süre gelen dava bütün Cumhuriyet Halk Partilerinin davasıdır. İsrail'in saldırganlığına karşı her türlü diplomatik atak, uluslararası kurumların, kuruluşların harekete geçirmesi noktasında hükümet ne yapacaksa destekliyoruz, fazlasını bekliyoruz. Ama meclis açılışında yakında bize de saldıracaklar, tehlike büyük deyip endişe yaratmak şu sebebi doğurmasın, şu sonucu doğurmasın. Bugün Türkiye'de en büyük sorun ne dediğinde en büyük sorun yoksulluk, hayat pahalılığı, işsizlik diye çıkıyor ortaya. Ama biliyorsunuz ki güvenlik kaygıları arttığında bunlar geriye gidiyor. Hayat pahalılığını gidermeyip, işsizliği çözmeyip, aç karınları doyurmayıp tehlike büyük, şimdi birlik olma zamanı söylemleri artık bu milletin bunlara karnı tok, bu milletin çünkü karnı aç. Onun için bir risk, bir tehlike görüyorlarsa meclis toplansın, anlatsınlar, hepimiz bilelim. Gereğini hep beraber yapalım. Gün birlik beraberlik olma günüyse ki bu konuda en iddialı parti biziz. Bugüne kadar Türkiye'yi parçaladınız, kutuplaştırdınız, muhalifleri şeytanlaştırdınız. Bundan kim fayda gördü? Sadece kendisi insanlara şunu dedi. Açsınız, işsizsiniz, güvencesizsiniz ama tehlike büyük, oyu bana vermelisiniz. Yoksa vatanı böldürecekler, yoksa bayrağı indirecekler, yoksa ezanı dindirecekler. İstanbul'un, Ankara'nın belediye seçimlerini beka sorununa çevirip oy isteyenlerden, Ekrem İmamoğlu'nu Sisi'ye benzetip Mursi için önceki başbakanına oy isteyenlerden biz samimiyetlerinden şüpheliyiz. O yüzden öyle tehlike büyükse otur anlat kardeşim. Tehlike büyükse zaten biz her zaman birlikten, beraberlikten yanayız. Bu ülkenin birliğinin, beraberliğinin teminatı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kurduğumuz ülkeye sahip çıkmayı biliriz. Siz ki bizi yıllarca şeytanlaştırdınız, işlerine geldi mi hepimiz aynı gemideyiz, İşlerine geldi mi bize düşman hukuku. Bugün Gezi'de içeride tutulan arkadaşlarımız, düne kadar 28 Şubat davasından ölümün eşiğine kadar Silivri'de tutulanlar, Bugün Hatay'ın seçilmiş milletvekilini Silivri'de tutanlar, bugün bütün muhaliflere düşman hukuku uygulayanlar, şimdi Filistin saldıracak, birlik beraberlik zamanı. Bu ülkede her zaman birlik beraberlik zamanı. Bir savaş olduğunda, bir tehdit olduğunda bu ülkeyi savunmayı dedelerimiz gibi Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Anadolu'nun dört bir karışında kefensiz yatanların torunları burada. Ama tehlike büyük, aman durun, birlik beraberlik içinde olun, susun. Tehlike büyük, birlik beraberlik olacaksa önce ve önce bu milletle kucaklaşılacak. Bu toplumun dört bir tarafından helalleşecek. Normalleşme diyoruz, İçeride seçilmiş milletvekili tutuyorsunuz. Normalleşelim diyoruz, bütün muhalifleri alıyorsunuz, içeri atıyorsunuz. Tayfun kahramanı evladı Vera'dan yıllardır ayrı tutuyorsunuz. Bakırköy'deki, Silivri'deki arkadaşlarımıza yaptığınız zulüm yeter. Sizin endişe ettiklerinize siyasi yasak getirmenin peşindesiniz. Herkesi yıldırmanın peşindesiniz. Madencileri Ankara'ya sokmazsınız. Madencilerin meclise girmesini yasaklarsınız. Sonra aynı gemideyiz, hep beraber olmalıyız. Bunu her zaman yapmalıyız. Muhaliflere düşman hukuku uygulamadan yapmalıyız. Öyle bir İsrail tehlikesini ortaya koyup da efendim toplanın, arkama geçin, bu devirler geride kaldı. Ama bu ülkede İsrail kim cürümü kadar yer yakar. Eğer ki bu ülkede birlik beraberlik olacaksak bu ülkeyi Samsun'dan yola çıkıp Sivas'tan başlayıp bu ülkeyi kurtarana kadar, nefes almadan koşturan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu parti buradadır, ortadadır, canıyla ortadadır, bütün iradesiyle ortadadır. Ama karnımız 23 yıldır sıkışınca tehlike büyük, arkamıza dizilin. Tehlike büyükse hep birlikte, hep birlikte. Bakın uzun zamandır gayret gösteriyoruz. Nihayet bize geçmişte demleniyor diyenler, bize geçmişte sadece HDP'li milletvekilleriyle el sıkıştık diye terör örgütüyle el ele kol kola diyenler bugün gittiler, Devlet Bahçeli için söylüyorum, kapatılsın dediği partiye, milletvekilleri içeri atılsın dediği partiye, eş genel başkanının içeri attırdığı ve çıkmasın dediği partiye, hazine yardımı vermeyin dediği partiye, terör yuvası dediği partiye gittiler, el sıkıştılar.
Düne kadar bize bu yüzden etmedikleri hakaret kalmıyordu. Vallahi ben Devlet Bey kadar hararetli el sıkışıp büyük bir memnuniyetle kucaklaşmayı geçmişte yapmadım. O yüzden şu kadar açık bir şey söylüyorum. Bu ülkenin bütün seçilmiş partileri değerlidir. Herkes birbiriyle temas halinde olmalıdır. El sıkışmalıdır. Bu normalleşmenin mimarı biziz. Bunun bütün dünyada, bütün demokrasilerde olduğu gibi Türkiye'de de olmalıdır. Ama işime geldiği zaman normalleşeyim, işime geldiği zaman düşman hukuku uygulayayım. Öyle şey yoktur. Ayrıca 12.500 liraya geçinmek zorunda, sürünmek zorunda bıraktığınız emeklinin, zam yapmadığınız asgari ücretlinin, bugün yazın çalışıp kışın aç kalan turizm çalışanlarının, bugün dünya 2,5 milyon kişiye göre ödenek yollayıp 27 milyon kişi için birçok zorluk yaşattığınız bu turizm beldelerinin sorunlarını çözmek başka bir meseledir. Türkiye'nin güvenlik sorunları başka bir meseledir. Türkiye'nin güvenlik sorununu bahane edip az daha katlanın demeyeceksiniz. İşçiler geçinemiyorlar, emekliler geçinemiyorlar. Büyük zulüm var, sıkıntı var. Sıkın dişinizi, tehlike büyük. Artık sıkılacak tek bir diş, sıkılacak bir tek kemer deliği kalmamıştır. Bıçak kemiktedir, iki mesele ayrıdır. Türkiye'nin güvenlik meselesinde bilgi istiyoruz. İsrail meselesini varsa tehdit bilmek istiyoruz. İsrail'in gücü öyle Türkiye'ye, Mürkiye'ye yetmez. O Netanyahu'nun hep birlikte alnını karışlarız. Ama bu sorunla Türkiye'nin gerçek sorunlarının üstünü örttürmeyiz. Bu kadar açık söylüyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkan.
Hepsini alacağız arkadaşlar. Hangi haber ajansı? Akdeniz.
Mevcut genel şartlarda ekonomik ortamı biliyorsunuz. Bir erken seçim bekliyor musunuz? Ve erken seçim olursa CHP'nin bir önerisi var. Eğer Cumhurbaşkanı aday olursa siz aday mısınız?
Önümüzdeki dönemde ben hep şunu söyledim. Geçim olmazsa seçim olur dedim. Bugün Türkiye'de geçim var mı soruyorum. Meydanlar yok diyor. O zaman ne var diyorum? Erken seçim diye meydanlar inliyor. Bu şartlar altında Erdoğan'ın 5 yılı tamamlayacağım inadı beyhudedir. Yoksulluğu, işsizliği, güvencesizliği çözmemektedir. Gelecek sene Kasım ayı görev süresinin yarısıdır. Eğer erken seçim olursa gelir Hep birlikte milletin önüne gideriz. Yok erken seçim olmazsa bu milleti açlığa, yoksulluğa, sefalete itip 5 yılın sonuna doğru gelin seçimleri 6 ay önce yapalım, ben de aday olayım. Öyle bir şey yok. Önümüzdeki sene Kasım ayında Türkiye en geç Kasım'da, bakın desin ki bu Mart'ta, 2025 Mart'ta seçim yapalım. Ben dünden razıyım, bugünden hazırım, koşa koşa sandıktayım. Partim de iktidarda, onu hepsi biliyor. Bunun için değerli arkadaşlar, biz bir erken seçim istiyoruz. Ben bir tanesi yanımda 1300 tane kurultay delegemize bir söz verdim. Dedim ki nasıl Ecevit dünyada esen rüzgarları doğru analiz etti, Türkiye'nin şartlarını doğru gördü, doğru bir programla 70'lerde girdiği 4 seçimin ikisi genel, ikisi yerel, dördünden de birinci parti çıktıysa Cumhuriyet Halk Partisi de girdiği seçimlerden birinci parti çıkacaktır. İlk sözümü tuttum. 31 Mart akşamı hem Antalya'dan hem Türkiye'nin dört bir yanından en güzel haberleri aldık. Partiyi gösterdim. Işıklar yanıyor, sabaha kadar yanacak. Gelecek genel seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ışıkları sabaha kadar yanacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nde talip olduğum görev partiyi ikinci yüzyılın ilk genel seçimlerinde iktidar yapan, birinci parti yapan genel başkan olmaktır. Bunun dışında kişisel olarak hiçbir adaylığım, hiçbir hevesim, kendime dair hiçbir talebim yoktur. Talebim milletime, ülkeme dairdir. Hedefim Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmaktır. Dedik zaten biz onu çoktan. Geliyorum.
Ali Taş, Gazeteci Geçtiğimiz günlerde Muratpaşa Belediye Başkanı Sayın Özgür Özel bir açıklama yaptı ve partiyle ilgili bazı kaygılarını dile getirerek eğer gerekirse dedi, partide en üst düzeyde görev almaya da hazırım. Bu konuda bir değerlendirme olacak mı?
Bugün sizi karşılamada
Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesi her göreve talip olma hakkı vardır, her göreve layıktır. Kendisi şu anda Muratpaşa Belediye Başkanı'dır. Hatta Muratpaşa'da görevlendirmesinde biraz gecikme olduğunda Sayın İl Başkanımız kanalıyla, milletvekillerimiz kanalıyla kendisi Muratpaşa'da bir dönem daha görev yapmak istediğini ve bu konuda kendisine bu fırsatın verilmesini söylediğinde şunu söylemiştim. Ben Kişiyle ilgili kararımı verirken şuna bakarım. Partimin faydasınaysa doğru derim. O gün kararı il başkanımızın, milletvekillerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve örgütümüzün oluruyla kendisini adaylaştırdık. Kendisinin o gün bana ifade ettiği söylemler, bizimle ilgili yönetim tarzımızla ilgili ifadeler gerçekten benim herhalde annem söyler bu kadar güzel şeyleri bana. Kulağımda hep o güzel ifadeleri var. Bundan sonra da onlar kalacak. Buyurunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanlığına benim kimi yakıştırdığım değil, Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri başta, hatta mümkünse ki tüzüğümüzde o da yazıyor. Geniş halk yoklaması, yani Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin de fazla üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren adayının kim olmasını belirlemek isteyen herkesin fikrine başvuracağız. Ortak akılla, en geniş mütabakatla en iyi adayı belirleyeceğiz. Çünkü şundan kimsenin şüphesi olmasın ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin belirleyeceği Cumhurbaşkanı adayı Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı olacak. O yüzden sorumluluğumuz çok ağır. Aday belirlemiyoruz, Cumhurbaşkanı belirliyoruz.
Son soruyu alalım.
Açılışında çok güzel bir fotoğraf kareleri verildi mecliste ama siz burada çok yüksek ve sert konuştunuz. Yine siyaset eski sert konuşmalara oradan bir start verdiniz.
Yo,
Ne oldu yani? Orada çok güzel görüntüler ortaya çıktı. Tekrar burada bir...
şöyle bir hataya kapılmanızı istemem. Biz meclis resepsiyonunda da Sayın Bahçeli'nin dört gazeteciyi tehdit ettiği konuşmasına en sert reaksiyonu ben verdim. Ancak şöyle bir şey var. Bir kişilerin söylemleri var. Onlara verilmesi gereken cevaplar var. Bir de kişilerin temsil ettiği makamlar var. Cumhurbaşkanı hem Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, bir de son seçimlerde 26 milyon oy almış. Partisinin işte 10 milyonun üzerinde üyesi var. Her geçen gün biraz azalsa da kendisine oy verenlerin ve partisinin üyelerinin şahsında Cumhurbaşkanına saygı göstermek, elini sıkmak. Devlet Bahçeli'ye oy veren Milliyetçi Hareket Partileri o temsil ediyor. Onunla selamlaşmak, bayramda telefonlaşmak. Halkların Demokratik Partisi 6,5 milyon oy almış. O seçmenin temsilcileriyle merhabalaşmak, İYİ Parti'yi temsilen Musavvat Bey'e sarılmak Bunlar siyasette olmazsa olmazlar. Bunu yapmadığınızda siz o kişilere oy vermiş kişilere saygı duymuyorsunuz. Onların temsilcisi o. Siyasette ellerin havada bırakıldığı dönemi Cumhuriyet Halk Partisi geride bıraktı. Gördüğünüz gibi artık herkes geride bırakıyor. Bundan sonra bizim siyasete getirmeye çalıştığımız mücadele ise sonuna kadar ama küfürsüz, hakaretsiz mücadele. Ben Erdoğan'a seçimden beri 11 mitingle meydanlarda meydan okuyorum. Erdoğan'a karşı bir kelime eksik söylemiyoruz, bir adım geri atmıyoruz. En sert ifadeleri kullanıyoruz. Ama söylediğimiz her söz ertesi gün tercüme edilip yurt dışındaki bütün temsilcilikler vasıtasıyla, buradaki yurt dışı temsilcilikleri vasıtasıyla, büyükelçilikler vasıtasıyla bütün ülkelere gidiyor. Bu ülkenin ana muhalefetiyle iktidarının birbirine en ağır sözleri söylemesi. Tekrar etmeyeceğim. Geçmişte bakın hangi sözlerle birbirine davalar açılmış. Sayın Bahçeli Erdoğan'a, Erdoğan Bahçeli'ye neler demiş. O sözü köy kahvesinde söyleseniz olay çıkar, köy ikiye bölünür. Türkiye'yi dışarıda böyle rezil etmeye, içeride de insanları, bize oy verenleri utandırmaya kimsenin hakkı yok. Küfür yok, hakaret yok ama muhalefetin en serti var. Ben en sert muhalefeti yaptığımız için 31 Mart'ta en büyük başarıyı elde ettik. Çünkü emekliler, işçiler, çiftçiler kendi derdini haykıranlarla birleştiler, Türkiye İttifakı'na katıldılar. Bu ittifakı kimse bozamaz. Her geçen gün güçleniyoruz. Şu anda Türkiye İttifakı'na Cumhur İttifakı'ndan büyük bir teveccüh, büyük bir tebessüm var seçmen bazında. Bu yüzden zaman zaman normalleşme CHP'ye yarıyor. Anketlerde birinci çıktı, seçimden birinci çıktı, anketlerde birinci çıkıyor. Normalleşmeyi boz, Erdoğan çıkıyor, sert işler yapıyor. Veya işte teğmenleri ordudan atacağım diyerek biz ona cevabı küfürle, hakaretle verip kavgayı ila nihayet sürdürmeye kalksak işine gelecek. En sert eleştirileri yapıyoruz ama günü geldiğinde üstümüze düşeni de yapıyoruz. Devlet kurmuş partiyiz. Devlet kurmuş parti, partilerin temsilcilerine saygılıdır. İlk kurulmuş partiyiz. Partilerin genel başkanlarına, üyelerine duyduğumuz hürmetten dolayı selamlaşırız, hal hatır sorarız ama bir kelime eksik konuşmayız, bir santim geri gitmeyiz, bir santim eğilmeyiz. Biz biliriz ki biz bir santim eğilirsek bunlar bu millete diz çöktürürler. Teşekkür ediyoruz.
Evet, çıkalım.
Hadi sor bakalım.
Narin Güran cinayetiyle ilgili MHP ve AK Parti'den reddedildi. Özellikle Açıklanamayan sizin bildiğiniz cinayet işlenişine yönelik bir bilgi var mı?
Ben eğer bir şey bilseydim büyük bir açıklıkla söylerdim Narin cinayetiyle ilgili. Çünkü bu millet bunu bilmeyi hak ediyor. Hepimiz, ben de bir kız babasıyım, Narin'i evladımız olarak gördük. Sanki evladımızı gömer gibi hepimizin yüreği parçalanarak Narin gömüldü. Ama birileri bir şeyler biliyor. AK Partili milletvekili demişti. Hala AK Parti'de. Birileri bir şeyler biliyor ama belli feodal sebeplerden, belli siyasi gerekçelerle susuyorlar. Yayın yasağı getirdiler. Resmen televizyonların birinci gündemiyken Narin, İletişim Başkanlığı'ndan bütün televizyonlar aranarak, uyarılarak artık Narin'i bırakın dediler. Neden? Katiller bulunmuyor, hükümet yıpranıyor. Bunlar konuşuluyor diye hükümet yıpranmayacak. Hükümet bu cinayetler olmazsa, engellenirse yıpranmaz. Engelleniyorsa gizlemekle kendilerini kurtaramazlar. Benim sizden farklı bildiğim bir şey yok. Olsaydı paylaşırdım. Bu soruyu Adalet Bakanı'na ve İçişleri Bakanı'na sormak lazım.
Evet. Teşekkür.
Fotoğraf, buyurun. Alın.